Dust iki'de B side'e girerken çok zorlanıyorsan, sürekli ölüyorsan sana nasıl çok kolay bir şekilde B side'in kontrolünü alabilirsin? Bu videoda onu göstereceğim. Hemen aşağıdan kanala abone olup videoya like at. Hadi geçelim. Öncelikle bir adet smoke'a ihtiyacım var. B side'e girerken tünele girmeden hemen şu köşeye geliyoruz ve cross'unu şu noktaya koyuyorsun. Daha sonrasında zıplayarak smoke'u atıyorsun. Bu smoke B kapıya düşecek ve mid'den hiçbir şekilde bu smoke patlayınca seni A W P ile ya da M dört ile vuramayacaklar. Daha sonrasında tünelden side'e girerken atabileceğin bazı flashlar var. Bir tane flash bu şekilde atabilirsin. Diğer flash'ı duvardan sektirerek böyle atabilirsin. Gördüğün gibi bu oyuncular tamamen kör olacaktır side'in neresinde olursa olsun. En sonunda side'e girdiğinde buraya bir adet molotof atarsan site'da çok rahat bir şekilde hareket edebilirsin. Gerçekten çok kolay bir şekilde de site'ı alabilirsin. Bu arada ailemi gururlandırabilmem için kanala abone olup videoya da like atmam benim için çok kıymetli.